Merhaba millet, kanala hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere kullanırken gerçekten keyif aldığım ve piyasadaki fırsatları değerlendirmek için de iyi bir borsa olan M E X C'den bahsedeceğim. YouTube Türkiye'de M E X C borsası ile ilgili pek bir video bulamadım açıkçası. Daha çok popüler borsalardan bahsediliyor. Ancak birçok kişi M E X C'yi de kullanıyor aslında. Çünkü hem komisyon ücretleri düşük, hem birçok kripto para var, hem de anlık trendleri yakalamak için bana soracak olursanız en iyi borsa. Peki neden böyle düşünüyorum? Neden en iyi fırsatları yakalamak için M E X C'yi kullanmalıyız veya M E X C diyelim? Çünkü arkadaşlar bildiğiniz gibi ortaya bir trend çıktığı zaman, güzel bir kripto para çıktığı zaman, değil mi? Öncelikle bu kripto para çıktığı ağda popüler oluyor. Örneğin Solana chain'i üzerinde çıktıysa Phantom cüzdanlarımızla alabiliyoruz ve orada bir popülarite varsa bunu değerlendirebiliyoruz. Ama bu biraz ileri seviye kripto arkadaşlar. Yeni başlayan insanların bunu yapmasını bekleyemeyiz. Kafa karıştırıcı olabiliyor. Peki oradan sonra nereye geliyor kripto para? Diyelim ki bu Phantom'dan alıp satıyoruz ya, orada tuttu. Güzel bir hacim yakaladı, güzel bir ilgi topladı, değil mi? Yani o kriptoya karşı bir talep var. Ondan sonra işte M E X C tarzı borsalarda listeleniyor. Bildiğiniz gibi hani bir de büyük borsalar var. O büyük borsalarda listelenmeden almanın en kolay yolu böyle borsalardan almak aslında. Çünkü zaten o çok büyük dediğimiz borsalarda listelendiği zaman bir kripto para iş işten geçmiş oluyor çoğu zaman. Çok da bir kar yapılmıyor. O yüzden M E X C'yi mutlaka kullanmalısınız. Hesabınız yoksa aşağıdaki linki kullanabilirsiniz. Komisyon ücretleri zaten düşük. O linkten üye olursanız çok çok daha düşecek. Öyle düşünün. Özellikle günlük alım satım için bu komisyon olayları oldukça önemli. Üye olmak da oldukça basit arkadaşlar. Benim halihazırda bir üyeliğim var. E-postanızla veya telefon numaranızla hızlıca üye olabilirsiniz. Yani kimlik doğrulama zorunluluğu da yok. Hatta yirmi dolarlık bir bonus da veriyor ama bu parayı çekemiyorsunuz tabii ki. Sadece alsat olarak kullanabiliyorsunuz. Karı çekebilirsiniz ama hani piyasaya yeni giren birisi için kendini test etmesi, oradaki özellikleri denemesi için aslında verilmiş bedava bir para. Dediğim gibi ben zaten hali hazırda üyeyim. Aşağıdaki linkten üye olursanız komisyon daha da inecek. Ben şimdi kendi hesabıma giriyorum dostlar. Hızlıca giriş yapayım. Doğrulama kodumu da giriyorum. Güvenlik her şeydir arkadaşlar bu kripto olaylarında. Kaydetmeyelim. Şimdi hesabımıza girdik dostlar. M E X C'nin dediğim gibi en önemli özelliği, benim de şahsen kullanmamın iki nedeninden biri trendleri yakalamak. Henüz büyük borsalara gelmeden bir kripto para, onu burada yakalamaya çalışmak. Buradan market kısmına girerseniz, Türkçesiyle piyasa, maalesef İngilizce dostlar, çünkü çeşitli kripto para yasaları çıktı ve içerisinde vadeli işlem bulunduran borsalarda Türkçe dil desteği kaldırıldı. Bir mantığı yok aslında, pek mantığa oturtmak mümkün değil.
Ama böyle yani Türkçe dil desteği yok. Zaten oldukça basit. Artık spot, futures dediğimiz vadeli, market dediğimiz piyasa. Şu an spot kısmındayız. Kripto paraları görüyoruz. Burada binlerce kripto para var. Hot token kısmında en popülerleri görüyorsunuz. Roam adında bir coin yüzde altı yüz artmış mesela. Bunun dışında futures tarafında en çok şu anda tercih edilenleri görüyorsunuz. Ve yakın zamanda listelenecek olan bazı kripto paraları görüyorsunuz. Yakından da inceleyebiliriz. Bakalım en çok yükselen kripto paralar neymiş? Mesela yakın zamanda Ronaldinho'nun token'ı çıkmıştı arkadaşlar. Birçok kişi nasıl alacağını merak ediyordu. Bunu bildiğiniz gibi bağımsız bir wallet'la, bağımsız bir cüzdanla almanız gerekiyordu. Ama birçok kişinin kafası karıştığı için alamadı. O fırsatı değerlendiremedi. Ama mexc hemen onu listelemişti. Bunun gibi birçok örnek var. Ya bazen o Pump Fun tarzı platformlarda daha birkaç milyon piyasa değerine ulaşır ulaşmaz burada hızlı bir şekilde listelenebiliyor. Elbette bu tarz coinler çok riskli arkadaşlar. Zaten büyük borsaların da bunları bünyesine katmamasının sebebi, listelememesinin sebebi de tehlikeli olmaları. Zaten bu tarz fırsatları düşük bütçelerle değerlendirmeliyiz. Çünkü büyük riskler alınıyor aslında. Bakalım bugün en çok düşenler neymiş? Zenix diye bir şey düşmüş mesela. ePay, Yield. Bunun dışında hani daha spesifik coinleri incelemek isterseniz burada kategoriler var. Sadece Trump için ona yakın kripto para var burada. Yeni listelenenleri görüyorsunuz. Veya alım satım yaparken hiç kesinti olmayan kripto paraları görüyorsunuz. Bunlar dönemlik olarak değişebiliyor. İşte A I Agent kategorisi, alfa, meme, merkeziyetsiz bilim. Şöyle gözünüzde canlandırmanızı istiyorum. Örneğin A I Agent kategorisine bakalım. Burada bayağı bir kripto para var. elli altmış tane var diyelim. Büyük borsalarda on tane, beş tane varsa burada elli altmış tane oluyor. Veya işte Trump coinleri. Örneğin en büyük borsa ne? Binance değil mi? Orada bunlardan sadece Trump var. Yani kalanları nereden alabilirsiniz? İşte bu tarz yerlerden alabilirsiniz. Dönemlik olarak kazanç fırsatları sağlayabiliyor. Yani bu videoda aslında dostlar size anlatmak istediğim şey trendleri çok büyük borsalara gelmeden önce yakalamak ve bunu yapmak için de bu tarz neredeyse her coin'i listeleyen borsaları kullanmak olacaktır. Elbette bu borsanın birçok detayı var, birçok artısı var. Bunlardan da bahsetmek isterim ama asıl odaklanılması gereken bu. Yine alım satım hakkında da detaylı bir video yapabilirim ama yine de bu videoda da göstermek istiyorum. Öncelikle tabii ki cüzdanınızda biraz kripto para olmalı, Tether olmalı. Çünkü onunla alım satım yapacağız. Peki Tether'i nasıl alabiliriz? Buraya nasıl para aktarabiliriz derseniz bir Türkiye borsasına, bir Türkiye borsasına T L aktarmanız, oradan T L'yi U S D T'ye çevirmeniz ve daha sonra da buraya transfer etmeniz en mantıklısı olacaktır. Deposit derseniz yani para yatırma, örneğin U S D T yatırmak istiyorsunuz. Buradan bir ağ seçmenizi istiyor. B N B Smart Chain'i veya Tron'u seçebilirsiniz. Bunun dışında Toncoin'i de seçebilirsiniz.
Ben sık kullanıyorum. Komisyonu yok. Ama B E P yirmide de aynı şekilde. B E P yirmi en popüleri. Burada bir cüzdan adresi çıkıyor dostlar. Bu cüzdan adresi işte sizin kendi adresiniz. Buraya U S D T atarsanız seçtiğiniz ağı kullanarak borsaya gelecektir. Daha sonra da alım satımlarınıza başlayabilirsiniz dilerseniz. Şimdi nasıl alım satım yapabiliriz? Basitçe onu anlatayım. Spot kısmından spot'a tıklayarak bu panele ulaşabilirsiniz. Burada aklınızda bir kripto para varsa onu buraya gireceksiniz aslında. A P P üzerinde anlatayım arkadaşlar. Bu da bir çeşit Pepe mimi aslında. Alım satım için sağ taraftaki buy ve sell'i kullanacağız. Bunun dışında limit ve market emirleri bizim kullanacağımız emir türleri olacak. Özellikle spot alım satım yapıyorsanız başlangıç aşamasında diğer emir türlerini, yani stop limit ve O K O emrini kullanmanıza gerek yok arkadaşlar. Ama ileri seviye için bunları da bilmeniz gerekiyor. Limit ve marketin farkını size açıklayayım. Markette örneğin buraya on dolar yazıp buy dediğim zaman anında satın alır. Anında buradaki satıcılardan aslında bana alım yapar. Hemen gerçekleşir bu. Ama limit dersek örneğin ben bu fiyattan almak istemiyorum. Çok pahalı geldi bana. sıfır sıfır on sekizden almak istiyorum. O zaman onu yazarım. on dolarlık alım yapmak istiyorum diyelim ki. Buy dediğim zaman bir emir vermiş oluruz bu şekilde. Gördüğünüz gibi emrimiz burada çıktı. Yani fiyat o seviyelere düşerse alımımız gerçekleşir. Markette hemen gerçekleşiyor anlık olarak ama diyelim ki siz biraz daha düştükten sonra almak istiyorsunuz. O zaman o fiyatı girebilirsiniz. Fiyat oralara gelirse emriniz gerçekleşir. Markette komisyon genellikle bir tık daha fazla olur. Anında gerçekleştiği için. O yüzden limit kullanmanızı öneririz. Burada size verebileceğim bir diğer tüyo da arkadaşlar. Örneğin emrinizi girdiniz. on dolarlık sıfır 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 on sekiz sentten alım yapacağımızı varsayalım biraz önceki gibi. Bakın altta T P ve S L kısmı var. Bunlar take profit yani kar al, S L ise stop loss yani zararı durdur anlamına geliyor. Ben bu fiyata gelince evet alım emrimi vereceğim ama bir de sıfır sıfır yirmiye gelince de satmak istiyorum diyelim ki. Bunun emrini de önceden verebiliyoruz. Hatta stop loss yani zararı durduracağımız noktayı da girebiliriz. on sekizden aldık ama aşağı düşmeye devam etti. on yedide de zararı durdurmak istiyorum. Yani T P gerçekleşirse bir dolar kar yapmış olurum. Fiyat çok fazla aşağı inmeye başlarsa da hani zararın neresinden dönersek kardır mantığıyla işlemi biraz zararına kapatmış olurum. Yani emirleri önceden de verebiliyoruz dostlar. Güzel olan şey bu. Şu an emri girdim. Bakın burada T P S L emrini gör diyor. Buradan yakından da inceleyebiliyoruz. Yani alım satım bu şekilde oluyor dostlar. Alım yaptığımızda zaten wallet kısmında, spot cüzdanımızda gözüküyor. Satış da yine aynı pariteye gelip sell kısmından aynı mantıkla yapılıyor. Alım satım işlemleri bu kadar. Zaten bu videoda bunları detaylandırmaktansa aslında buranın inanılmaz bir fırsat olduğunu anlatmaya çalışmak.
Doğru zamanda buralardan bazı kripto paraları almak ve daha sonrasında aldığımız kriptoların büyük borsalarda listelenmesi durumu gerçekten güzel kazançlı olabiliyor. Trump Coin'de de bu oldu, Brokoli'de de bu oldu, C Z'nin köpeği ve önümüzdeki süreçte de özellikle meme coin'ler açısından bu tekrarlanacak dostlar. Kendinize çok çok iyi bakın. MEXC borsası ile ilgili sorularınız varsa veya merak ettiğiniz şeyler lütfen yorumlarda belirtin. Hepsini tek tek açıklayacağım. Hatta yeni videolar da çekebilirim. Benim de en çok kullandığım borsa bu. Arayüzünü seviyorum. Vadeli tarafı da kullanışlı. O zaman sonraki videoda görüşmek dileğiyle.